Azgınlaşan, ağzı küfür saçan düşmana gem vuracağım. Kızıl elmaya, kızıl elmaya diye haykıran nice alplerle gazadan gazaya koşacağım. Ta ki devlet olalım. Evlatlarımız daha büyük ufukların hayalini kursun. Daha öteleri, daha öteleri görsün.
One thing, I don't know why, it doesn't even
Ne düşmanlarımızın orduları, ne de türlü oyunları bizim birliğimize ve kudretimize asla mani olamayacak.
Valuable thing, watch it fly by.
Cesaret bizi zafere,
Watch it count down to the end of takes life away.
korkaklık ise ölüme götürür.
Unreal.
Zikrimiz tektir, fikrimiz tektir.
Right out the
Bizi yenilmez yapan da İslam.
but you didn't even know. Wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart.
Bizim yolumuz zafer, adımız muzafferdir.
A memory of a time when I tried so.